Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere şekersiz ve glutensiz tahin helvası yapıyorum. Dilediğiniz şekilde bir kalıbın taban ve kenarlarını pişirme kağıdı ile kaplayın. Kenara alın. Hurmayı blender haznesine alın. Cevizden yarım su bardağı kadarını ilave edip blender ile birkaç tur karıştırın. Kalan tüm malzemeyi ilave edip homojen bir karışım elde edene kadar birkaç tur daha karıştırın. Hazırladığınız kalıba aktarıp buzdolabında dört saat soğumaya bırakın. Şekersiz ve glutensiz tahin helvasını dilimleyerek kahve veya çay eşliğinde servis edin.